Makarna yiyem Aras. Makarna burada. Makarna de. Aras makarna.
Ah, bitirdim Ayaz.
Aras bu makarna. Makarna.
Ay elma da.
Ay. Yemezse ben.
O Ayaz gönder buradan. Açacağım. Ayaz gönder, açacağım.
Ben açayım.
Sıcakla soğuk su.
Tamam ben açayım Aras. Bana ver. İş. Bu benim soğukum.
Ya bu benim sıcakım.
Ben de.
Ne keseceğim?
Bu benim kesmeyim. Bu benim. Bu benim Aras.
Bu benim. Ayaz bu çubuk.
Oğlum kaldırma kaldırma, yerde oynayın.
Ben seni ne yapıyorum? Ben yapacağım seni.
Ve
Ve
bu ne?
bu ne? Açık, açık. Hamburger var Ayaz.
Ama gelmeyin. Az gibi yapıyor.
Az gibi.
Oh.
Şimdi daha şimdi gerek kapatmayız gerek.
Ağzını kapatmayın.
Kapattım.
Boy bu. Soya kesmeyi ben vereyim.
Ayaz patates de
Yok bu benim.
Şimdi sonra dersin taksiyeyim.
Bak. Ben yazdım bunu.
Biri de gelecek.
Bekle bunları keseyim.
Tamam.
Daha iyi.
Atar mı?
Kessin.
Sorun yok, sorun yok.
Sonra.
Ben niye şey yapmıyorum ki abi? Pancamı kullanmıyorum ki.
Birazcık da.
Hamburger mi?
Kullansak. Bu yerin kili geldi değil mi bana? Aynen.
Biraz yemek zamanı.
Şimdi oldu da.
Bunu kesmem gerek.
Ayaz, Ayaz.
Bunu